Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Acasis'in Mac Mini'ler için, daha doğrusu Mac Mini 4 için, M4 için en iyi dock station'lardan birisi var elimde. Biliyorsunuz ben daha önce bunun için bir kasa tarzı bir şey tanıtmıştım. Ben onu kullanıyorum uzun zamandır ama bu da çok güzel bir alternatif. Şimdi kasamı bir getireyim. Biliyorsunuz, şunu şöyle bir kenara alayım. Kasam buydu. Bu zaten çok şık bir kasa. Kasayla Mac'i buradan bu şekilde bağlıyorduk. Ve gerçekten çok şık bir görüntü oluyordu. Bunun videosu kanalda var zaten. Oradan inceleyebilirsiniz. Acasis'in en mükemmel ürünlerinden biri diyebiliriz. Şimdi mini stand dock'u açalım. Önce kutumuzu açalım. Yani şöyle düşünün. Mac Mini gerçekten çok güzel bir cihaz. Çok kullanışlı bir cihaz. Fakat yani güçlü. Ama bu Mac Mini'lerin en büyük sorunu port sıkıntısı. Yani USB-C'ler cihazın arkasında konumlandırılmış. Ön tarafındaki USB'ler yetmiyor. Yani bu tür durumlarda mutlaka bir dock arayışına giriyorsunuz. Şimdi bu dock'umuzu bir açalım. Tabii ki hafif olan bir dock değil. Kasa kadar ağır değil ama <clears throat> çok hafif de değil. Şöyle tasarımını bir göstereyim size. Alüminyum bu. Alt tarafında M2 SSD yuvası var tabii ki. Buraya da Mac'inizi yerleştiriyorsunuz. Mac Mini'nizi buraya yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bütün portlara rahatlıkla erişebiliyorsunuz. İçinden çıkanlara bakalım, bir kutunun içinden çıkanlara. Kullanım kılavuzumuz var. Cihazımız burada. Kutumuza bakalım. Bu kutumuzda Mac'le dock'u birbirine bağlamak için USB-C kablomuz ve dock'un elektrik alması için yine bir USB-C, USB-C kablo. 30 wattlık da bir şarj cihazımız bulunuyor. Daha doğrusu bunun gücü alması için. Ve tabii ki M2 SSD için soğutucu yapışkanlarımız, tornavidamız ve vidalarımız. Bunları kenara kaldırayım. Şunları şöyle alayım. Şimdi Mac'imizi bundan çıkarmam için ben vidaları açmam lazım. Ama bunun tornavidası nerede bilmiyorum. Bunun çünkü vidaları normal bir vida değil, farklı. O yüzden ben size şöyle bir önce bunun önündeki arkasındaki portları göstereyim. Şuradan şu jelatini bir kaldıralım. Zaten burada yazıyor. Bu ürün özel koruma filmiyle kargolanıyor. Daha sonra bunu kaldırın diyor. Yine burada da aynı şekilde koruma var. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi bakalım. Ön tarafta 3 adet 10 gigabit destekli USB'miz var. Yan tarafı, sağ tarafı boş.
Arka tarafında 2 adet display portumuz var. PD destekleyen 30 wattlık USB-C çıkışımız ve bilgisayara bağlamak, buradan bağlıyoruz host kısmından bir USB-C'miz. Sol tarafında SD kart ve micro SD kart yuvamız var. Alt tarafına gelelim. Hemen tornavidamızı çıkaralım şuradan. Tornavidamızı da burayı açıyorum. Burası da metal bu arada. Burada 2 adet M2 SSD yuvamız var. Bu M2 SSD'ler hem SATA hem NVMe SSD'leri destekliyor. Şu şekilde oturtuyorsunuz. İçinden çıkan vidayı buraya tutturuyorsunuz. İkinci SSD'yi de buraya takabilirsiniz. Böylelikle depolama sorunundan da kurtulmuş oluyorsunuz. Tek bir aparatla M2 SSD'mizi taktıktan sonra soğutucu yapışkanlıkları da takıyoruz. Sabitledik buraya M2 SSD'leri. Sonra bunu kapatıyoruz. Yine vidalıyoruz. Alt tarafta M2 SSD'lerimiz güvenli bir şekilde duruyor. Şimdi ben şunu bir açmayı deneyeyim. Mac Mini'yi bunun üstünde görmek istersiniz mutlaka. Mac'imi söktüm, diğer cihazdan tornavidayı buldum. Şu şekilde üstüne koyuyorsunuz. Zaten ayakları buna göre. Bakın şurasında yuvarlak bir alan var zaten biliyorsunuz. Buraya tam oturuyor bu. Şu şekilde oluyor. Şu arkasından şuradan şuraya bir bağlantı atıyorsunuz. Sadece şu şekilde. Şu bağlantıyı atıyorsunuz. Arasındaki tek bağlantı bu oluyor. Sonra buradaki bütün cihazları görüyor. Bakın buraya da bir tuş var. Şurada da bir tuş var. Normalde biliyorsunuz bunun altında Mac'lerde power tuşu saçma bir şekilde. Buraya basarak da açabiliyorsunuz Mac'inizi. Daha sonra buradan da şu cihazı açıyorsunuz. İşlem bitti. Daha sonra bu portların hepsini kullanabiliyorsunuz. Tabii ki ben de takıp hızlarını göstermek isterim fakat bence çok gerekli değil. Çünkü hepsi destekleyebileceği en yüksek hızda çalışıyor. Şimdi bendeki cihazlarla sizdeki cihazlar, yani hard diskler veya kullandığımız cihazlar bir değil. O yüzden bunu gösterirsem sadece aklınızda işte soru işareti oluşur. Bu adam da işte 200 megabayt hızla kopyalıyor da bende niye 100 megabayt diye düşünebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi hard disk kalitemiz, kullandığımız hard disklerin marka modeli farklı olduğu için bu hızlarda da farklılık gösterecektir. Bence gerçekten çok şık bir ürün. Yani Mac'inizi de bir yerlere götürüyorsanız şu şekilde götürdünüz, eve geldiniz, direkt her şeyiniz burada bağlı zaten. Koydunuz, taktınız, çalışmaya devam ediyorsunuz. Tabii ki kasanın yeri bende ayrı ama bu ürün de ev için veya yanınızda da taşıyabilirsiniz. 10 numara bir cihaz. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınızda soru işareti kalırsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.